Ha? Kalkma zamanı Otzi.
Ah, gene mi kornayla?
Beni suçlama. Eğlenceli olmalarını suçlaman gerek. Pekala şimdi. Bugün distribütör ve vibratörlerin yeni sevkiyatı hakkında bir toplantınız var. Sonra bir güvenlik toplantısı alacaksın. Eski vibratörlerin sevkiyat başına gelenler yüzüne. <laughs> Ve sonra Prens Tolas'la öğlen kaçamağınız olacak.
Ah, öğle yemeğimin ortasına mı koydun şimdi?
Nasıl olsa da bir şeyler araya sıkıştırmakta çok iyisin. Ama güzel bir kahvaltıya yer bıraktım.
Sanırsam onu da ben halletmem gerekecek.
Yani tekrar yemek yapma şansımı denememi istemiyor musun?
<laughs> Hayır. Siksen olmaz.
Neden? Belki de bu sefer sütü yakarım.
Hayır.
Hey! Canım ne çekti biliyor musun? Hamburger.
Burgerler için çok erken seni manyak.
Burger zamanı, burger zamanı, burger zamanı. <laughs>
<laughs>
Evet evet, bugün dışarı çıkınca daha çok alabilirim bunlardan.
Lafı açılmışken hala yarışma pratiğine gidiyor musun? Bensiz.
Yani bugün bayağı dolusun. Bu yüzden Man'ın şeyinden pek hevesli olmadığından dolayı...
Orası Açgözlüler katı yani tane şehrin ismi bile Fidye.
Ah, abartıyorsun. Halatlardan asla korkmam. Çok kayganımdır.
Yani benden sonra.
Ne?
Ne?
Hadi ama Oz, bir günlük yalnız kalabilirim.
Ama salonun büyük yıldızı olduğundan beri açgözlük katına yalnız gitmemiştin.
Doğru galiba ama öyle takılacak halde değilim ya.
Sana bir bodyguard ayarlamam lazım.
Ah, hallederim ben. Hadi ama büyük babacık, lütfen.
<laughs> Bu kadar tatlı bir yüze hayır diyemeyeceğimi sen de çok iyi biliyorsun. Haksız mıyım?
Hmm, işte bu yüzden kullanıyorum.
Sadece belaya bulaşmamaya çalış Fiziba.
Ah, dur artık.
Olmaz.
<laughs>
<laughs>
Yeni sevkiyat elimde. Affedersin. Burada duygusuz bir şekilde çakışma seansı yaşamaya çalışıyoruz.
Evet, biz birbirimize o kadar aşık değiliz.
Evet, aşk aptalların işidir. Huh, az kalmıştı değil mi?
<sighs> Bittiğinde geri gel, tamam mı? Ve telefonu yanında tut.
Peki, hemen geri döneceğim. Endişelenme Oz. Hiç fark edilmeyeceğim. Hiç kimse görmeyecek.